Şuşanın dağları başı dumalı Kırmızı kurtalı yaşıl tumalı Dedinin ölmeye vardır cumanı Ay, Kız buna kaç göz buna tel Ölerim derdinden onu bil Danışmasan da güzel barı gül Ay kız buna kaç Buna tel Ölürüm derdinden Onu bir yer Tanışmasam da güzel barıcıyım Ay vatanın qadrini elim Elin kadrini Onu karış karış Gezenden sonra sayamam şey Hə hmm, vətənin qadrını, elin qadrını, o qarışqarı şəzəndən soruş. Çiçəyin qadrını, günün qadrını, o menə nə deyərsən sormuş. Hə hmm, gəzdim gözlü gözlü yanar odun. <laughs> Gezdim gizli gizli yanar odunu Sakla kalbim şimdi temiz adını <laughs> Sev ben. Çin'de adını seni ömrün oğruş üzerinden sormuş Düşün ki giderce <laughs> <laughs> Düşün ki gider yormak istesen Hayattan ömürden mene istesen Devranın kadrini bilme istesen Devranın kadrini bilme istesen Özünü zahmete verenden sonra şah hayadı Şu şada akşamlar yanar ulduzda Yar onlardan gözlerdir gelinler kızlar Şu an akşamlar yanar ulduzda Yar onlardan gözlerdir gelinler kızlar Oturum yol üstte işte, Yolumu gözler, ay kız buna kaç göz bu ne tel? Öl derdinden Onu bil tanışmasan da güzel var gün Ay kız buna kaç göz Bu ne tel? Öl derdinden Onu bil tanışmasan da güzel var gün Paş səndən aşağıdır. Ha haş ha, səndənə dağlar. Babalarının qoyub getdiyin nəvələri saxlaya bilmədi. Saxlaya biləcək nəvələrin də bu dünyada saxlaya bilmədilər.